Fuat Kozluklu, söylediğim gibi yayının içerisinde de biz yayını bekliyorduk ve aracımızın içindeydik o esnada. Ve o deprem gerçekleştiğinde e, önce ekip arkadaşlarımla tabii birbirimize baktık, ne olduğunu anlamaya çalıştık ve sonrasında bunun bir deprem olduğunu da fark ettik ve hemen çevremizde bulunan o senin de bahsettiğin hasarlı binalara bir baktık. Çünkü burada bazı binalar gerçekten ayakta durmakta zorlanıyorlar ve ekipler hızlıca o e, tehlike teşkil eden binaları da yıkmaya çalışıyor. Deprem esnasında hemen çevremize baktık, o binalara bir göz gezdirdik ve ama neyse ki korkulan olmadı. Burada çalışan e, ekip arkadaşlar da tabii o anda e, hemen çalıştıkları alandan uzaklaşmak için hareket ettiler ve o binanın özellikle şu an e, çalışma yaptıkları yanında bulunan binanın etrafından uzaklaştılar ve sonrasında deprem tehlikesi geçtikten sonra da tekrar işlerinin başına geri döndüler. Ama bahsettiğimiz gibi hem Kahramanmaraş'ta hem depremden etkilenen diğer illerde ve tabii ki Hatay'da da zaman zaman bu depremleri yaşıyoruz ve özellikle genelde dört nokta iki dört nokta üç şiddetinde oluyor depremler ama bu seferki gerçekten beş nokta bir şiddetindeki deprem oldukça hissettirildi. Dediğimiz gibi biz aracımızda yayını bekliyorduk bu noktada ve sallanmaya başladığımızda hemen çevredeki binalara bir göz attık. Acaba yıkılan olur mu aralarında diye ve bu noktada çalışan enkaz kaldırma görevlileri de depremin yaşandığı dakikalarda hemen o binanın yanından uzaklaştılar, güvenliklerini sağladılar ve sonrasında deprem etkisi geçtikten sonra da çalışmalarına devam ettiler Fuat Kozluklu.